Mesela sinamekiyi örnek verebiliriz orta etkili bitkilerde. Orta etkili olanlar biraz daha geniş güvenli kullanım aralığı olanlar ama belirli bir doz ve sürede ancak kullanılması gerekenler. Hepimizin çok bildiği ve kullandığı ıhlamur. Ama ıhlamurun çiçeğinin e, kullanılıyor olması lazım. E, ıhlamur çayı gayet sarı bir çaydır. Çünkü ne oluyor? Kaynatıldığı zaman onun içindeki bazı maddeler değişime uğruyor. Hani ıhlamuru kaynatırsanız zararlı bir hale dönüşmüyor. E, öyle bir risk yok ama e, faydalı olan kısımlarını birazcık kaybetmiş oluyoruz. O yüzden e, kural şudur: eğer bu çiçek ise çiçek gibi, yaprak gibi yumuşak olan e, bitki parçalarından biz çay hazırlarken demleme usulüyle hazırlarız. Ama köktür, kabuktur, daha sert ise onları kaynatma usulüyle hazırlayabiliriz. Bazılarında da ısıyla bozulabilir, onları da bekleterek hazırlamamız gerekebilir. İşte estetikle ilgili küçük e, bu botokslar, dolgular, tabii ki bunlardan e, en az üç dört gün önceden, bir hafta önceden bunların kullanılmayı birçoğunun kesilmesi lazım.
Dolgu, botoks.
İştah açmak için kullanılan e, bir takım bitkiler var, bitki çayları var. Bunlar genellikle acı maddeler taşıyanlardır.
Hazırsak üç, iki, bir, kayıt.
Volgin Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz efendim. Bugün bitkisel çayları konuşacağız. Bitkisel çayları Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Funda Nuray Yalçın hocamla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi bitkisel çaylar özellikle kış aylarında en çok tükettiğimiz içeceklerden başında geliyor. En azından şeker içecekleri tüketmiyoruz, bitkisel çayları içiyoruz.
Evet.
Bitkisel çaylar genel sağlık anlamında ne tür katkısı var?
Şimdi bitkisel çaylar deyince aslında bizim günlük içtiğimiz sıcak içeceklerin birçoğu bu tanıma uyuyor. Mesela içtiğimiz siyah çay da bunun içinde. O yüzden öncelikle bu çayları biz keyfi mi içiyoruz, keyif vermesi amacıyla mı, tadını sevdiğimiz için mi, sıcak bir şey içimizi ısıtacak, öyle iyi hissedeceğiz, o sebeple mi içiyoruz, yoksa herhangi bir özelliğinden fayda görmek için mi içiyoruz? Ee, ona göre değişiyor aslında.
Hocam siyah çayı ben keyif için içiyorum ama gerçekten onun bir taraftan da e, hem çayın hem kahvenin en sık tükettiğimiz içeceklerin birçok sağlık yararını da biliyoruz. Ama siz özel biraz daha durumlardan bahsediyorsunuz sanırım.
Evet, şimdi tıbbi bitkilerden hazırlanan çaylarda Hangi bitkilerden bir kere öncelikle biz bu çayları hazırlayabiliriz? Hangi bitkinin çayını yapabiliriz? Onları bilmemiz gerekiyor. Çünkü toplumda bazen şöyle bir yanlış anlayış oluyor. Ben her bitkiyi şöyle kaynatıp içersem onun bazı özelliklerinden faydalanabilirim diye bir yanlış algı oluşabiliyor. Bu da çok tehlikeli. Çünkü biz bitkileri öncelikle üç gruba ayırıyoruz. Şimdi kuvvetli bitkiler, orta etkili bitkiler, bir de zayıf etkili bitkiler diye. Kuvvetli etkili bitkiler dediğimiz grup aslında bunların güvenli kullanım aralıkları çok dar olan bir grup ve hiç mesela kalp glikoziti taşıyan zakkum gibi veya işte yüksük otu gibi e, bu tip bitkiler çay olarak hiçbir şekilde kullanılamazlar.
Örnek verebilir misiniz hocam bunlara?
Zaten zehirlidirler ve
Bu meyan kökü de onların arasında mı?
değil. Meyan kökü onların arasında değil.
Orta mı?
E, orta diyebiliriz. Aslında e, birçok e, çay formülasyonuna meyan kökü de katılabilir. Bazı e, ölçülerde kullanılmak koşuluyla. Orta etkili bitkiler, mesela sinamekiyi örnek verebiliriz orta etkili bitkilerde. Orta etkili olanlar biraz daha geniş güvenli kullanım aralığı olanlar ama belirli bir doz ve sürede ancak kullanılması gerekenler. Zayıf etkili bitkilerden biz çoğunlukla bu bitki çaylarını hazırlarız ki bunlar en güvenli olan gruptur. İşte papatya, ıhlamur, adaçayı, onlar hep bu zayıf etkili olan grup içindedir.
Onlar e, herhalde e, genel anlamda tükettiğimiz, yani her gün tüketsek de herhangi bir sıkıntısı olmayan e, bitkiler değil mi? Yani her gün tükettiğimizde sıkıntı yaşar mıyız?
Eee Her gün ne kadar tükettiğinize bağlı ve sizin acaba herhangi bir sistemik hastalığınız var mı? Kullandığınız herhangi bir ilaç var mı? Bunlara bağlı olarak değişir. Aslında yediğimiz içtiğimiz her şey bizim e, genel sağlık durumumuzla etkileşiyor biliyorsunuz. O yüzden hangi ilacı acaba biz kullanıyoruz?
Hı hı.
Veya e, şeker hastası mıyız, tansiyon hastası mıyız, kalple ilgili bir takım sıkıntılarımız var mı? Böbrekle ilgili bazı sıkıntılarımız var mı? Bunlara göre kullanılması gerekir ve bitki çaylarını belirli bir endikasyon için kullanıyor isek belirli bir süre kullanmamız lazım. Zaten eğer o kadar süreyi kullanıyoruz endikasyon için ve herhangi bir etki göremediysek mutlaka bir hekime başvurmak gerekir.
Şimdi biz de zaten bitkisel çayları bir kış çayı e, söyledik hocam.
Teşekkür ederim.
Diğer teşekkür ederiz Ali Rıza Bey. E, bir kış çayımız var. Diğeri hangi çayımız efendim? Papatya çayımız var. En sık tüketilen çaylardan bir, e, bir tanesi galiba papatya çayımız da. E, şimdi gerçekten e, özellikle kış aylarında yani gribal enfeksiyonlar, üst solunum yolları enfeksiyonları hem e, bunlara yakalanmamakta veya yakalandığımızda da hızlı iyileşmekte etkileri var mı? Kış çayının özellikle.
Şimdi şöyle, kış çayı karışımının içinde neler olduğuna göre değişir tabii ki. Şimdi
Ondan önce o zaman şunu soruya geçeyim. Hangi bitkilerin en sık çayları olur?
Hı hı. Şimdi, eee, üst solunum yolu enfeksiyonları için veya işte soğuk algınlığında semptomları azaltmak için, eee, birazcık daha, eee, genel durumumuzu düzeltmek için hangi çaylardan faydalanabiliriz dersek, bunlardan bir tanesi bir kere hepimizin çok bildiği ve kullandığı ıhlamur. Ama ıhlamurun çiçeğinin, eee, kullanılıyor olması lazım. Ihlamurun, işte, biz çoğunlukla bakıyoruz aslında dışarıda, eee, birçok yerlerde daha çok yaprakları olduğunu görüyoruz ama tıbbi olan droğu, kayıtlı olan drog aslında onun çiçekleridir. Ihlamurun çiçeklerinin olması lazım. Sonra papatya çok kullanılır. Papatya aslında sadece soğuk algınlığı için değil, e, işte mideyi rahatlatmak için, e, biraz sakinleştirmek için, bazen bu mi, gaz gidermek için birçok amaçlarla kullanılabilir. Ama papatya çayı bir kere en e, riskli olan gruplardan bir tanesi eğer doğru papatya değilse. Doğru papatya olduğundan emin olmamız gerekiyor. Çünkü papatya gibi gözüken çok sayıda bitki var ve e,
Bana çok masum gibi ve çok zararsız gibi gelmişti işin açıkçası. Söyleyince şaşırdım.
e,
Yani türlerine göre mi değişiyor hocam?
Evet, evet, türlerine göre değişiyor. Farklı cins bir bitkiyi bile biz dışarıdan görüp, "Aa, bu papatya" diye değerlendirebiliriz. O yüzden e, hani çoğunlukla işte doğadan toplandı, annem topladı, anneannem topladı, işte komşum kendisi elleriyle toplamış, kurutmuş, çok doğal, hiç katkı maddesi yok dendiği zaman ben biraz şöyle bir e, gardımı alarak yaklaşıyorum. Çünkü acaba gerçekten doğru papatya mı diye e, bakılması gerekiyor. O sebeple ki böyle tıbbi bitkilerin e, yetiştirilmiş olmasını tercih ediyoruz. Hani doğadan olan değil de yetiştirilmiş olmasını tercih ediyoruz. Çünkü e, basit bir bitki çayı diye düşündüğümüz zaman bile birçok olumsuz etkiyle karşılaşabiliriz. Bunlardan en önemli problem yanlış bitkinin kullanılması.
Yanlış bitki derken neyi veya yanlış veya doğru bitki derken neyi kastediyorsunuz hocam?
Botanik olarak tanımlaması tam olarak yapılmış olması lazım. Botanik olarak onun papatya olduğunun kanıtlanmış olması gerekiyor. İlk kural bu. Doğru bitki olacak. Daha sonra eğer biz ondan e, herhangi bir etki bekliyor isek o zaman e, Çeşitli kaynak kitaplardaki standartları taşıyan bir bitki olması lazım. Biz buna farmakopeler diyoruz. Eczacılıkta e, kullanılacak e, bütün ürünlerin kalite standartları onlarda zaten kayıtlıdır. Tıbbi bitkiler için de bunların içinde monograflar var. Onlar derler ki işte e, bu bitkide şu kadar şu bileşiği taşıması lazım ki sizin istediğiniz etkiyi göstersin. Hani ben e, günde iki üç bardak papatya çayı e, içebilirsiniz siz ama e, bunun herhangi bir zararını da göstermemesi için, zararlı etkiden de e, zarar görmemek için ve bir taraftan da faydalanabilmek için mutlaka o standartları taşıyor olması lazım. Şimdi papatya bir tanesi, ıhlamur dedik. Onun dışında ada çayı e, kullanılabilir. Çoğunlukla kış çaylarının içine karışım olarak e, işte zencefil e, katılabiliyor, zencefil kökü katılabiliyor, bazen tarçın kabuğu katılabiliyor. E, ada çayını, papatyayı e, sadece aslında çay olarak içerek değil de bir taraftan çay hazırlayıp gargara olarak da tüketilebilir. Hani bu boğaz ağrılarında e, biraz rahatlatmak için.
Antibakteriyel, antiviral etkinlikleri olduğu için.
Ha, o özelliklerinden de faydalanmak için o şekilde de faydalanılabilir. Ee, hani sadece içerek değil, öyle de çayları aslında kullanabiliriz, e, bitki çaylarını.
Hı hı.
Ve çayların nasıl hazırlandığı da bizim için önemli. Ee, biz çoğunlukla eğer bir çiçek ise, çiçekten bahsediyorsak, mesela ıhlamurda da çiçektir. O yüzden demleme usulüyle hazırlanması e, tavsiye edilir.
Demleme usulü şu andaki önümüzdeki duranlar gibi değil mi hocam?
Evet, evet, bunlar demleme usulü.
Ama biz kaynatmayı çok seviyoruz herhalde. Yani ne kadar kaynarsa o kadar içeriğindeki etken maddelerin bize daha fazla katkı vereceğini düşünüyoruz.
Biraz öyle düşünüyoruz. Hatta ıhlamuru hatırlarsanız en azından benim babaannem, anneannem öyle yapardı. Hani sobanın üzerinde kaynayan bir ıhlamur demliği olurdu. Hani günün sonunda o kıpkırmızı ıhlamurları biz içerdik. Ama aslında e, ıhlamur çayı gayet sarı bir çaydır. Çünkü ne oluyor? Kaynatıldığı zaman onun içindeki bazı maddeler değişime uğruyor. Hani ıhlamuru kaynatırsanız zararlı bir hale dönüşmüyor. Öyle bir risk yok ama e, faydalı olan kısımlarını birazcık kaybetmiş oluyoruz. O yüzden e, kural şudur: eğer bu çiçek ise, çiçek gibi, yaprak gibi yumuşak olan e, bitki parçalarından biz çay hazırlarken demleme usulüyle hazırlarız. Ama köktür, kabuktur, daha sert ise onları kaynatma usulüyle hazırlayabiliriz. Bazılarında da ısıyla bozulabilir, onları da bekleterek hazırlamamız gerekebilir.
Ee, hemen aklıma normal siyah çay aklıma geldi. Siyah çayda da demleme yöntemi e, herhalde bir işte on on beş dakikalık bir demleme yöntemi en iyi yöntemdir herhalde.
Evet, evet.
Çünkü onda da bekledikçe İçerisi simsiyah oluyor ve e, acı da bir tadı oluyor yani, değil mi hocam?
Tadı acılaşıyor. Tabii ki, tabii ki.
Yani demleme yöntemi on on beş dakikalık bir yöntem, en sağlıklısı gibi düşünebilir miyiz?
Evet. Evet, eee, bunun genel şeyini tarif edecek olursak böyle bir tatlı kaşığı kadar o kuru bitki diye düşünelim. Diğer bitki çayları için siyah çay tabii zevke göre, eee, çok farklı farklı oranlarda karışımlar yapıyorlar. Ama bir, bir tatlı kaşığı kadar, eee, çay hazırlayacağımız bitkinin üzerine şöyle bir, eee, bir kupa kaynar su diye düşünelim. iki yüz üç yüz mililitre civarı kaynar suyu koyup sonra kapağını kapatıp, çünkü kapağını kapatıp demlemeye bırakmayı biz öneririz. on on beş dakika demlendikten sonra onu çoğunlukla taze olarak hazırlanıp tüketilmesi tavsiye edilir.
Peki şu, o zaman şu içtiğimiz doğru bir dem, yani demleme yöntemi.
Evet.
Zaten Walking'de de böyle geliyor ve e, gerçekten <clears throat> e, özellikle kış aylarında işte solunum yolları enfeksiyonlar olduğunda ben de sık sık baş e, vuruyorum.
Evet.
Ada çayı mesela ben hocam e, çok severim.
Hı hı.
Veya işte papatya çayı. E, papatya çayı derken işte uykusuzluk e, genelde uykuyla ilişkilendiririz.
Hı hı.
E, gece yatmadan önce siz hayatınızdan da örnek verebilirsiniz. Ne tür çaylar içmek lazım? Biraz daha sakinleyip iyi uyku uyumak için.
Eee, sakinleştirici özelliğinden, uykuya dalmayı kolaylaştırıcı özelliğinden faydalanmak için mesela melisa çayı da içilebilir, pasiflora çayı içilebilir. Eee, bunun dışında kedi otu kökü, eee, çayı kullanılabilir. Hani bunların, eee, karışımları da, eee, zaten piyasada da var. Onlardan da faydalanılabilir. Ama, eee, bunlarda en önemli kural hep söylediğim gibi öncelikle doğru bitki olduğundan mutlaka ve mutlaka emin olmamız gerekiyor. Ve bu çayları içerken tabii ki yatmadan genellikle yarım saat önce içilmesi tavsiye edilir. Ve, eee, bir kupa civarı, bir iki kupa, eee, bunları, iii, içebilirsiniz ama gün içinde tükettiğinizde papatya biraz daha bunlara göre masum ama hani diğerleri birazcık daha dikkati azaltmaya sebep olabilir. Emm, yani, eee, işte araç kullanırken falan, eee, çok bunların kullandığımız miktarı abartmamak lazım. Çaylar aslında zayıf etkililerdir. Hani bitki çayları tedavide etkilidir ama daha zayıf etkililerdir. Eee, ama, eee, her kişide daha farklı etkiler de görebiliriz. Sizin, eee, işte karaciğer enzimlerinizin çalışmasına göre. Eee
Bunu, onu da soracaktım hocam. Çünkü bitkisel e, işte takviyeleri kullanmak en çok karaciğerden atıldığı için veya karaciğerde metabolize olduğu için karaciğer enzimleriyle ilgilidir.
Hı hı.
Bunların dozajları var mıdır? Yani güvenli alanlarla ilgili birkaç örnek verebilir misiniz?
Şimdi o yüzden zaten zayıf etkili bitkileri biz daha çok kullanıyoruz diye söylemiştim. Zayıf etkili bitkiler papatyada, ıhlamurda, işte melisada, e, bunlarla ilgili çok büyük problemler yoktur. Ama yaş aralığı, kullanılacak yaş aralığı önemlidir. Eğer e, herhangi bir tıbbi bitki için çocuklar için özel bir doz verilmemişse biz genelde çocuklara e, on iki yaşın altında verilmesi önerilmez. E, veya sizin eğer bir hastalığınız varsa, kullandığınız ilaçlar varsa onlarla etkileşimi var mı diye mutlaka kontrol etmek gerekir. Çünkü birçok bitkinin etkileşimi olabiliyor. E, mesela ginseng, e, ginsengli karışımlar da çok fazla çay olarak olmasa da takviye olarak da çok e, kullanılıyor. E, onlar da mesela yine çok dikkat etmek gerekiyor. Birçok farklı grupla etkileşebiliyor. Sarı kantaron sakinleştirici olarak çok kullanılan e, bitkilerden bir tanesi. Çayı da kullanılıyor. E, sarı kantaronu akut mu kullandınız, kronik mi kullandınız? Ona göre karaciğer enzimlerini farklı etkiliyor mesela.
Yani akut, kronik derken neyi kastediyorsunuz?
E, ne kadar kıs, kısa süreli mi kullandınız? Sadece bir gün mü kullandınız? Bir haftadır mı kullanıyorsunuz? İki haftadır her gün düzenli bir şekilde mi kullanıyorsunuz? Hani bunlara e, dikkat etmek lazım, etkileşimlerini kontrol etmek lazım ve e, gittikleri hekimlere mutlaka ve mutlaka e, hastaların e, söylemesi lazım, bildirmesi lazım. Hatta bu çaylar bile bazen bizim işte e, küçük diş operasyonlarından önce, bazen işte estetikle ilgili küçük e, bu botokslar, dolgular, tabii ki bunlardan e, en az üç dört gün önceden, bir hafta önceden bunların kullanılmayı birçoğunun kesilmesi lazım.
Dolgu, botoks.
Çünkü işte pıhtılaşmayı azaltabilir e, en azından.
Hı hı. Ee, peki bir de Barış Manço'yu analım isterseniz. Ee, ne diyordu? İşte bir tutam zencefil, nane, limon kabuğu. Ya şimdi limon, portakal kabuğu, işte o e, narenciyenin kabuklarının da iyi geldiğini biliyorum. Tabii size soracağız.
Hı hı.
Ee, Barış Manço'nun karışımına ne diyorsunuz?
Bence güzel bir karışım. Narenciye kabukları aslında birkaç farklı amaçla konuluyor çayların içine. Çaylara bir kere lezzet vermek için de konuluyor. Tat ve koku düzeltici olarak e, çaylara aslında e, farklı bitkiler de ilave edilebiliyor. Ama onun dışında E, narenciye kabuklarında uçucu yağlar var. Bu uçucu yağlarında antimikrobiyal özellikleri var. Genel olarak antimikrobiyal, antiviral özellikleri var. E, o yüzden oradan da aslında faydalanılıyor o kabuklarda. Yani Barış Manço'nun e, şarkıdaki karışımı güzel bir karışım olabilir.
Peki son olarak sindirim sistemini biraz daha işte mide bulantısını gidermek için veya işte sindirim sistemini biraz daha e, yatıştırmak için işte ishalde veya kabızlıkta kullanılan çaylar var mı?
Hı hı.
Biraz da onlardan bahseder misiniz?
Emm, kab- kabızlık deyince sinameki tabii ki çok e, yaygın bir şekilde kullanılıyor halk arasında. Emm, ama iki haftadan daha uzun süre kullanılmaması lazım. Devamlı olarak kullanılırsa e, bağırsak tembelliğine yol açabilir. Ona dikkat edilmesi lazım. Onun dışında sinameki e, genellikle bu doğum yaptıktan sonra, doğum sonrası olan kabızlıklarda da birçok anne kullanıyor ama e, anne sütünden doğrudan bebeğe geçtiği e, tespit edilmiş. O yüzden e, emziren annelere aslında önerilmez e, veya e, gebelere ve emziren annelere çok önerilmez. Şimdi mide bulantısı için genellikle zencefil kullanılıyor. Zencefilin çayı olabilir. E, bazen hatta zencefilin kendisi bile e, tüketilebiliyor. Hatta işte kurutulmuş, toz edilmiş, e, böyle kapsül içine alınmış e, formları da vardır. Mide bulantısında zencefil yaygın olarak kullanılan ve farmakopelere, monograflara girmiş kayıtlı bir bitki. O olabilir. E, iştah açmak için kullanılan e, bir takım bitkiler var, bitki çayları var. Bunlar genellikle acı maddeler taşıyanlardır. Onlar mesela yemekten şöyle bir yarım saat kadar e, önce genellikle tüketilmesi tavsiye edilir.
Ne var mesela hocam? Merak ettim ben de şimdi.
Şimdi gentian e, diye bir bitki var mesela. Onun kökü e, bizim ülkemizde de doğal olarak yetişen bir bitkidir. Gentian bitkisi. E, onun kökleri mesela bu acı maddeleri taşır ve bu amaçla kullanılır. Hatta anoreksiyada da kullanılan e, bitkisel droglardan bir tanesidir. Bu aynı bitkiler biraz hazmı kolaylaştırmak amacıyla da kullanılabilir. Ama o zaman da bu sefer yemekten sonra, hani yemek öncesi değil yemekten sonra kullanılabilir.
Ona da birkaç örnek verirseniz hazmı kolaylaştıran.
E, hazmı kolaylaştıranlar birçoğu aslında e, bu uçucu yağlar diye bahsettim ya, uçucu yağlar aslında bu hani kokulu olanlar, bu naneler, e, nane, kekik, e, bunların hepsi aslında bir taraftan hazmı da kolaylaştırırlar. Yine biraz önce söylediğim gentian da aynı şekilde hazmı kolaylaştıranlardandır. E, onun dışında bir de e, bu mide bağırsak sistemindeki spazmları gideren papatya çayı yine en masum ama e, çok güzel spazm da çözer. E, o yüzden de mideyi rahatlatıcı e, özelliği de vardır onun.
Son bir, bir şey, son son deyip duruyorum. Ee, işte kış aylarında en çok işte C vitamini tüketmek için e, limon veya işte narenciye tüketiyoruz. Bunun gribal enfeksiyonlara etkisi tartışılıyor. O konuda siz ne dersiniz? Gözlemlediğiniz kadarıyla.
Yani ben e, tabii ki hekim değilim ama bir eczacı ve e, tıbbi bitkilerle çalışan birisi olarak e, C vitamininin ben katkısı olduğunu düşünüyorum. E, C vitamini hani immün sistemi desteklemeye faydalı ama bazen de hatta bu işte e, doğal kaynaklardan elde ettiğimiz zaman işte bu limondan, portakaldan olan C vitamininde hani bunlar bazen e, hatta işte papatya çayında, ıhlamurda onların emilimlerini de artırarak da yardımcı olabiliyorlar.
Hmm.
O sebeple de e, bu çayları biz bazen kış çaylarını işte limonla e, lezzetlendirebiliyoruz. E, o şekilde de kullanılabilir ama tabii ki belirli bir ölçü dahilinde. C vitamini biliyorsunuz e, tamam e, birçok enfeksiyonlarda bize destek olabiliyor ama böbrek taşı yapabiliyor. E, onlara da dikkat etmek lazım.
Yani hepsi, hiçbirisini abartmamak lazım.
Belirli ölçüde, belirli zamanlarda, belirli dozda.
Ee, bir taraftan da o siz özellikle papatya örneği verirken aklıma mantar da gelmişti. Yani doğadaki her mantarın yenmemesi gerektiği gibi her bitkisel e, çiçekler olsun, kökler olsun bunları da gelişigüzel tüketmemek lazım diye e, düşündüm.
Kesinlikle. Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim bugün bitkisel çayları Profesör Doktor Funda Nuray Yalçın'la konuştuk. Haftaya görüşmek üzere.